YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için geleneksel un helvası tarifimi paylaşıyorum. Sadece bir malzemeyle inanılmaz lezzet katıyorum. Yiyen herkes içerisinde ne olduğunu merak ediyor. İpeksi kıvamıyla tam tutan, tam ölçülü un helvası tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İlk olarak un helvamızın şerbetini hazırlıyorum. Asla kaynatmıyorum. 1 su bardağı toz şekeri ölçü kabının içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Şeker eriyene dek karıştırıyorum. Bir kenara alıyorum. Ara ara karıştırmayı ihmal etmiyorum ve bu sayede şekerin tamamını eritiyorum. Geniş bir tavanın içerisine, yani kullanmış olduğunuz tavanın duvarlı olmasına dikkat edelim ve yanmaz yapışmaz olursa bu da iyi bir sonuç almanıza yarayacaktır. Ben bu şekilde geniş bir pilav tavasının içerisinde un helvasını hazırlıyorum. 100 gram tereyağı, yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum ve eritiyorum. Ardından 1 su bardağı unu ekleyerek sürekli karıştırarak kısık ateşte unun kokusu çıkana kadar ve rengi dönene kadar kavuralım. Bu işlemi yaparken de tahta kaşıkla sürekli karıştırmayı ihmal etmiyorum. Un helvası hazırlarken mutlaka sabırlı olmaya özen gösterelim. Harlı bir ateşte un helvasını hazırlarsak iyi bir sonuç olmaz. Bir tarafı yanar, bir tarafı daha kavrulmaz. Bu yüzden kısık ateşte her yerinin eşit bir şekilde kızarması için sürekli karıştırarak 20 dakika boyunca unu kavuruyorum. Bu süre size göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sabırla karıştırarak unun kokusu ve rengi dönene kadar kavuralım. Bakın ben bu şekilde kıvamını, rengini bu şekilde olmasını istiyorum. Rengi benim için yeterli. Daha fazla kavurmak isterseniz size bağlı. Ama ideali bu şekilde yeterlidir. Zaten şu anda da ocaktan aldım. Çok sıcak olduğu için de un kavrulmaya devam ediyor ve karıştırmaya devam ediyorum. Şerbetini vermeden önce ocağın altını kapatıyorum. 1-2 dakika karıştırıyorum. Daha sonra şekeri eriyen şerbeti hemen döküyorum. Bu arada şerbetini 2 seferde veriyorum. Şerbeti ilk yarısını döküyorum ve sürekli karıştırarak şerbeti çekmesini sağlıyorum. Burada sürekli karıştıralım ki topaklanma olmasın. Şimdi artık ocağa alabiliriz. İlk döktüğümüz şerbeti çektikten sonra ocağa alıyorum. Kısık ateşte karıştırıyorum ve diğer şerbetin de tamamını ekliyorum.
Bakın ilk şerbeti döktüm ve tamamını çektirdim. Şimdi kalan şerbeti de döküyorum ve kısık ateşte şerbetin tamamını çektiriyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Bakın kısık ateşte sadece 1-2 dakika boyunca şerbetini çektirdim ve karıştırdım. Şimdi ocaktan aldım ve karıştırmaya da devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde olmalı. Şerbetin tamamını çektikten sonra ocakta, yani kısık ateşte 1-2 dakika kaynatalım ve daha sonra hemen ocağın altını kapatalım. Daha fazla ocakta tutmayalım. Bakın kıvamı bu şekilde olduğunda ocaktan alın. İpeksi kıvamında inanılmaz güzel bir un helvası oluyor. Yıllardır ben bu tarifle hazırlıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi en önemli kısma geldik. Lezzetine lezzet katan kısım. Yarım çay bardağı tahin eklememiz gerekiyor. İnanılmaz bir lezzet katıyor. Mutlaka sizler de daha önce tahinli un helvası denemediyseniz sizlere ısrarla tavsiye ediyorum. Bu helva tarifimi denedikten sonra asla başka tarif denemeyeceksiniz. Bunun garantisini veriyorum. Un helvası sıcakken yarım çay bardağı tahini döküyorum ve karıştırıyorum. Tahini tamamen yediriyorum. İnanılmaz güzel ipeksi kıvamında ve oldukça da lezzetli bir un helvası tarifimi sizlerle paylaştım. Bakın kıvamı oldukça güzel. Burada un helvası tamamen soğuduktan sonra artık servise başlıyorum. Ben bu şekilde elimde klasik un helvası şeklini vermek istedim. İsterseniz kaşıkla da şekil verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. İsterseniz bir kalıpla da çevirebilirsiniz. Tatlının üzerine de bol miktarda ceviz, fındık, fıstık dilediğinizi serpebilirsiniz. Ben burada fındık parçaları ekliyorum. Yağ oranı, şerbet oranı oldukça güzel. Tam ölçüdür. Açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Sizlere tekrardan kıvamını göstermek istiyorum.
Şu anda un helvası soğuk. Bu kıvamını asla kaybetmeyecektir. Ertesi güne kalsa da bu formunu asla bozmayacaktır. Tam ölçüdür. Üzerine ben tekrardan tahinle yemeyi çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bir miktar tahin ekleyerek servis ediyorum ve kıvamını gösteriyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın diyerek sizlere veda ediyorum.